Günlük C vitamini ihtiyacının %16'sını karşılar. Kan basıncını düzenlemeye ve tansiyonu kontrol altına almaya yardımcı olur. Diyabet, obezite ve kanser gibi kronik hastalık riskini azaltır. Vücutta yağ birikimini engeller. Damar sertleşmesini önler. Oksidatif stresi azaltarak kalbi korur. Sindirimi düzenleyip kabızlığı ve hazımsızlığa iyi gelir. Dehidrasyonu önler. İçerdiği kolin sayesinde hafızayı güçlendirir. Karpuz tüketimi kas ağrılarını azaltır. Diüretiktir, doğal bir idrar söktürücüdür. Güçlü bir antioksidan olan likopen içerir. Kolajen üretimini arttırır, cildi nemlendirir. Saç hücrelerini destekler. Günlük C vitamini ihtiyacının %16'sını karşılar. Kan basıncını düzenlemeye ve tansiyonu kontrol altına almaya yardımcı olur. Diyabet, obezite ve kanser gibi kronik hastalık riskini azaltır. Vücutta yağ birikimini engeller. Damar sertleşmesini önler. Oksidatif stresi azaltarak kalbi korur. Sindirimi düzenleyip kabızlığı ve hazımsızlığa iyi gelir. Dehidrasyonu önler. İçerdiği kolin sayesinde hafızayı güçlendirir. Karpuz tüketimi kas ağrılarını azaltır. Diüretiktir, doğal bir idrar söktürücüdür. Güçlü bir antioksidan olan likopen içerir. Kolajen üretimini arttırır, cildi nemlendirir. Saç hücrelerini destekler.